Herkese selamlar. Yeni ayla beraber artık daha rahat bir gökyüzü var önümüzde ama hava ve toprak grubundaki burçlar için hala azıcık gerginlik devam ediyor. Dolayısıyla dikkat edilmesi gereken günler var. Bakalım bu hafta başımıza neler neler gelecekmiş. Sevgili koçlar ve özellikle de hayatında bir sevdiği olan koçlar bu hafta pazartesiden perşembeye, hatta cumaya diyelim biz şuna. Çok dikkatli olmanızı, sevdiğinize çok yumuşak ve sakin davranmanızı öneriyorum. Haddinden fazla sert davranabilme meyliniz var bu hafta. Ve sevgili boğalar, bana kızmayın ama hafta içi günlerde özellikle iş yeri, iş arkadaşları ve günlük sorumluluklar konusunda adeta böyle patlamaya hazır bomba gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Sakin ve sabırlı davranmayı sakın ihmal etmeyin. Sevgili ikizler, haftaya romantik konularda güzel bir etkiyle başlıyorsunuz. Şanslısınız ama ilerleyen günlerde para konusunda birazcık gerginlikler olabilir. Kredi kartlarınıza lütfen çok dikkat edin. Özellikle böyle kendinizi şımartmaya falan kalkmak isteyebilirsiniz, aman diyeyim. Sevgili yengeçler, açıkçası bu haftanın size birazcık romantik açıdan kaos getirme ihtimali var. Her ne kadar bazı şeylere karar vermiş, yeni bir sayfanızı açmış olsanız da aradan çıkarmanız gereken bazı hesaplaşmalar olabilir. Detayları kaydırın ve okuyun derim. Ve sevgili aslanlar, hatırlarsanız geçtiğimiz hafta derin bir temizlik, köklü bir değişimden bahsetmiştik. İşte bu tabii ki birazcık zaman ve emek alan bir süreç olacak gibi duruyor. Bu süreçte kardeş ve kuzenlerden çok destek görebilirsiniz. Telefonunuz açık olsun. Sevgili Başaklar, para konusu hafta içi günler boyunca sallantıda, şimdi yalan yok, harcamalarınıza dikkat edin derim ama çarşamba gününden itibaren aşk konusunda böyle enerjiniz yükselmeye başlıyor, yollar açılıyor, kısacası güzel vakit geçirebilirsiniz. Sevgili teraziler, bu hafta kendinizi birazcık gergin hissedebilirsiniz duygusal açıdan ama odaklanmanız gereken yer kesinlikle duygularınız değil, dış dünya ve iş hayatınız kesinlikle. Para konusunda güzel fırsatlar var. Böyle iş başvuruları için falan uygun zaman. Sevgili akrepler, sizin burcunuzda bir yeni ay gerçekleşti. Daha dün gerçekleşti ve gerginliği hala sürüyor. Yeni bir başlangıcın arifesinde olduğunuz için korkularınız olabilir. Böyle geçmişteki meseleler aklınıza geliyor olabilir. Bu hafta içi rüyalarınıza dikkat edin ve akışta kalın. Her şey güzel olacak. Ve sevgili yaylar, Akrep burcundaki yeni ayı atlattık ama gerginliği hala devam ediyor. Dolayısıyla bazı korkularınızla yüzleşiyor olabilirsiniz. Bu hafta içi günlerde birazcık dış dünyaya odaklanın ve arkadaşlarınızı ihmal etmeyin derim. Birazcık gerginlik var çünkü. Sevgili oğlaklar, bu hafta içi günler boyunca açıkçası size kariyer konusunda güzel fırsatlar var ama bunların biraz fazla sorumluluk, zorluk, fazla emekle geldiğinde hatırlatmak lazım. Değer mi değmez mi ikileminde kalabilirsiniz. Bol şans. Sevgili kovalar, gayet sosyal bir haftaya giriyorsunuz. Dostlarınızdan destek görüp eğlenebilirsiniz ama bu hafta eğer bir yolculuğa çıkacaksanız dikkatli olmanızı öneririm. Aynı şekilde Birazcık parayla alakalı gelecek endişesi hissedebilirsiniz. Akışta kalın siz. Ve sevgili balıklar, bu hafta dikkat etmeniz gereken konu kesinlikle para. Hatta kredi kartlarından ne yapın ne edin bir şekilde uzak durun derim. Sosyal ortamlarda özellikle fazlaca harcama eğiliminde olacaksınız. Haberiniz olsun. Bol şans. <laughs> İşte böyle arkadaşlar, yeni ayın gerginliği yine birazcık devam ediyor ama azalarak bitecek ve bizi sakin bir haftayla baş başa bırakacak. Yükseleninizi mutlaka dinleyin. Kendinize ve sağlığınıza çok dikkat edin. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.